İşçilerle ilgili bir sıkıntı yaşadık biliyorsunuz. Biz uzun zamandan beri işçilerimizle aslında aynı hedeflerde buluşmaya çalışıyoruz ancak birkaç kez de masaya oturduk. Hatta en son masaya biz davet ettik. Önce masaya gelirken bizim önerdiğimiz teklif çok hoşlarına giderek masaya oturdular. Ama sonrasında o masada daha fazla şeyler teklif edildi ama bütçeleri aşan şeylerdi bunlar. Aynı İzmir Belediyesi gibi. İzmir Belediyesi'nde ne oldu? Bütçeyi aşan bir teklif olduğu için İzmir Belediyesi bunu karşılayamadı. Bizde de aynı şekilde karşılayamayacağımız bütçeleri önermemiz mümkün değil. Neden? Çünkü iki yüz elli milyonluk bir bütçem var. iki yüz elli milyonluk bütçede demin ifade ettim otuz milyon sadece arkadaşlar elektrik faturası. yüz milyon sadece ilaç. E ben yüz otuz milyonu da şey verirsem e, ekmek mi alacağım, maydanoz mu alacağım? Ne yapacağım? Doktora ne vereceğim, hemşireye ne vereceğim? Bu anlamda e, bunlar bizim masaya oturduğumuz zaman hem işçilerin memnun olabileceği hem bizim büt- verebileceğimiz bütçeler olması çok kıymetli. Ben her zaman garibanın yanında olmaya çalışan bir insanım. Bana kimse karşıma gelip de Özden Özkan şöyledir diyemez, değilim. Çünkü ben kendim biliyorum. Her zaman insanların bir lokma daha fazla eve götürürse daha motive çalışacağını, o çocukların bir lokma daha fazla hak ettiklerini düşünen bir insanım. Her zaman bu benim beynimin bir tarafında. Hiç kimse bana bunun tersini söyleyemez. E, elimdeki bütçeyle en iyi verebileceğim oranları biz önerdik. Bundan sonraki şey de artık hakem kuruluna kaldı.